Evet arkadaşlar, ben atomiXoyun'dan Atakan. Bugün sizlere bilgisayar RAM'inin sanal RAM'inin nasıl yükseltildiğini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bilgisayara sağ tıklıyoruz. Bu kısa yol olmayacak yalnız. Bilgisayarın kendisine sağ tıklayıp özellikler diyoruz ve burada performans bilgileri var vesaire var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Ondan sonra görsel efektleri ayarlaya geliyoruz arkadaşlar. Sonra gelişmişe geliyoruz arkadaşlar. Oradan sanal bellek, gördüğünüz gibi RAM gibi kullanılan sabit disk alanıdır. Değiştiriyoruz. Sizde burası tik işareti varsa onu kaldırın. C'den veya D'den bir şey seçin. Mesela ben buraya 8000 yazdım. 8 yaklaşık 7 GB oluyor arkadaşlar. Bunu uygulayın, ayarlayın, sonra tamam deyin. Sonra tamam tamam deyin ve kapatın arkadaşlar. Ve bilgisayarı yeniden başlatın. Yeniden başlattıktan sonra RAM'iniz yükselecektir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.